Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. 6 Şubat 2023 tarihinde saat 4 civarında iki büyük deprem meydana geldi ülkemizde, ard arda iki büyük deprem meydana geldi. 7.4 ve 7.7 büyüklüğünde depremler. Bunlar çok büyük bir yıkıma, felakete yol açtı. Açıklamalar yapıldı. Bu depremin 9. 10. günü resmi açıklamalara göre 35.450 civarında insanımız hayatını kaybetti. Resmi rakamlar bu ama enkazlar kaldırıldıkça bunun daha da fazla olacağı tahmin ediliyor. Bu anlamda ülke olarak, insan olarak büyük etki altında kaldık. Şu ana kadar geçen zaman içinde genel anlamda düşüncelerimi anlatmak istiyorum. Bu büyük bir felaket. Dünyada çok az eşine rastlanan, yani kısa aralıklarla oluşan çok büyük iki deprem felaketi. Bu ülkemizin fay hattında olduğu herkes tarafından biliniyor, dillendiriliyordu. Ama buna rağmen ihmaller, deprem fay hatlarında yerleşimlerin olması, binaların dikkatli yapılmaması, denetimlerinin doğru dürüst yapılmaması, Düzce depreminde olduğu gibi bu depremde de büyük bir yıkıma, can kaybına neden oldu. Bunun etkileri onlarca yıl daha devam edecek. Bu travmayı yaşayan o bölgedeki insanlar, onların yakınları, bizler uzun süre bunun etkisi altında kalacağız. İnsan yaşamının daha değerli olması anlamında daha dikkatli davranmamız gerektiğini düşünüyorum. Burada birkaç şey konuşmak istiyorum. Yerleşim yerleri yapılırken fay hatlarının çok dikkate alınmadığı, bu anlamda daha popülist hareketlerle olmaması gereken yerlerin imara açılması veya binalar yapılırken gerekli denetimlerin sağlanmaması. Bu elbette şu anda herkese ulaşılamıyor. Çok kısa zamanda yardımlar yapılamıyor. Yapılamıyor derken devlet olarak, gerek sivil toplum kuruluşları olarak, diğer yerel belediyeler olarak insanlar elinden geleni yapıyorlar. Bunu görüyoruz. Ama burada bir organizasyonun eksikliği biraz göze çarpıyor. Organize olamama, anında müdahale edememe, yani o tabii o şartlar altında ne kadar çabuk müdahale edilirse o kadar insanın, o kadar daha fazla insanın hayatlarının kurtulabileceği. Mevsim şartları çok önemliydi. Kış, biz burada kendi evimizde bile birazcık ısıyı açmadığımızda üşüyoruz. Orada insanlar kıyafetlerini bile almadan, çoğu gece olduğu için çıplak ayakla dışarıda, enkaz altında kalanlar yine aynı şekilde soğukta hipotermi ile karşı karşıya.
Çok kötü. Halen insanlar kurtarılıyor. Yani bugün birkaç tane insanın daha ki mucizevi bir şekilde o enkaz altından canlı çıkarıldığı haberlerini sevinçle seyrediyoruz ama büyük yıkım çok fazla sevinmemize de neden olmuyor. Burada dikkat çekmek istediğim şey, hepimizin bildiği, yıllardır dillendirilen, her depremden sonra haftalarca, aylarca konuşulduktan sonra unutulan şeyler. Jeologlara çok kulak asılmıyor. Onlar çok dinlenmiyor. Sadece haber olsun diye televizyonlarda bu değerli bilim adamları konuşuyor. Ama bunlar gerek yerleşim yerlerinin planlanmasında, gerek binaların yapılmasında çok fazla belirleyici olamıyorlar. İktidara ve daha önceki iktidarlara da eleştiri çok fazla yöneltildi. Bu bir kısmı haklı eleştiriler bunlar. Neden haklı? Bir, yapılan binaların usulüne uygun, yani deprem yönetmeliğine uygun yapılıp yapılmadığının tam denetlenememiş olması. Burada son depremde görülen 1-2 yıl önce bile yapılan binaların bir kısmının çöktüğü, müteahhitler elbette bunda büyük suç sahibi ama müteahhitler denetimsiz bir şekilde yapmıyorlar. Bu hem yerel yönetimlerle hem devletin Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla doğrudan bağlantılı. Bunlardan izinler, denetlemeler sonucu bu binalar yapılıyor. Bu kadar insanın can kaybından sonra bugünlerde elbette çok politik olmamak, hep birlikte bu yaraları sarmak lazım ama bunu artık bugünlerde de konuşmamız gerekiyor ki ileride sadece laf olsun diye değil, geçiştirmek için değil, bu işe çözüm olsun diye artık neleri eksik yapıyoruz, neleri yapmıyoruz, neleri rant için yapıyoruz, bunları artık yüksek sesle dillendirmek gerekiyor arkadaşlar. Benim bir vatandaş olarak, bir insan olarak bunları anlatmak zorunluluğunu hissediyorum kendimde. Bunu nasıl daha, yani ki ülkemiz deprem kuşağında, İstanbul'da bekleniyor. Yani çok uzun bir zamanda değil, Düzce depreminden sonra belli bir zaman içinde İstanbul'da olma ihtimali var deniyordu. Bilim adamları hala, jeologlar hala bu konu üzerinde konuşuyorlar. Çok fazla bir zamanda yok gibi görünüyor. İnsan ömrü kısa ama yani dünyanın yaşı çok fazla. Burada 10 yıl, 20 yıl gibi rakamlar telaffuz ediliyor. Ama biliyoruz ki İstanbul'da da yapılar çok müsait değil. Bunlar tekrar depreme uygun bir şekilde kentsel dönüşümle sağlamlaştırılması, 20 milyondan fazla İstanbul'da insan yaşıyor. Bunların can güvenliğinin sağlanması için bunun çok dikkatli, çok daha denetimi sıkı olması gerekiyor. Bunların dışında depremle ilgili insanlarımızı bilinçlendirmek gerekiyor. Yani bunu birçok bilim adamının da söylediği gibi, birçok jeoloğun da söylediği gibi ilkokuldan başlayarak eğitim seviyelerine göre daha ileri ortaokul ve lise seviyelerinde bir ders olarak da işlenmesi gerekiyor. Yani coğrafyamızı bilmezsek bunlara önlem alamayız arkadaşlar. Bugünün çocukları, bugünün gençleri yarının yöneticileri olacaklar. Yani deprem bilinci oluşmadıktan sonra her depremden sonra üzüleceğiz, ağlayacağız, canımız yanacak ama bir süre sonra birçok olayda olduğu gibi insanlarımız balık hafızalı, unutulacak. Başımıza tekrar gelene kadar bu yavaş yavaş gündemden çıkacak. Bu anlamda neler yapmak gerekiyorsa birey olarak, toplum olarak, devlet olarak, iktidardaki partiler olarak bir an önce ivedilikle bu işleri hızlandırarak depreme insanların alabileceği önlem, deprem elbette önlenemez ama insanlar bunu can kaybını olabildiği kadar azaltmak için insanların elinden birçok şey gelebilir. Bu anlamda da daha bilinçli gençlerimizin, insanlarımızın, çocuklarımızın depremle ilgili daha çok bilgilendirilmesi, bu anlamda da ileride bizi yönetecek olan bu genç insanların deprem bilinciyle tedbirleri almak, önemsemeleri, biraz daha rant değil, insan canına önem vermeleri gerekiyor. Bu anlamda faydalı olacağını zannediyorum. Siyasi mesajlar vermek siyasilerin işi. Ama insan olarak eksiklerimizi yapılmayanları dile getirmek de bizim görevimiz. Suçlama değil, eleştirilerimiz elbette olacak. Yapılan eksikler bu depremde birçok insan elbette takdirleriyle birlikte eksikleri geç ulaşılma, geç müdahale etme, dolayısıyla daha çok insanın ölümüne neden olma durumları, organizasyonsuzluk meydana geldi. Bu anlamda bu bize ders olur diyemeyeceğim. Bunun gibi birçok ders yaşadık. Ders olmasın, dersimize iyi çalışalım ve hem Düzce depreminde hem son 6 Şubat 2023'teki 10 ili kapsayan depremde yaptığımız hataları yapmayalım. Teşekkür ediyorum. Tekrar başımız sağ olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.